Doğurganlığın korunması için yumurta dondurmayı biz iki gerekçeyle yapıyoruz. Birincisi sosyal nedenle doğurganlığın korunması. İkinci olarak da tıbbi gerekçelerle kanser ya da endometriozis gibi ileri cerrahi planlanan olgularda doğurganlığın korunması açısından yapabiliyoruz. Birinci ana başlıktaki sosyal nedenle dondurmayı şu şekilde özetleyebilirim. Bayan yaşının ilerlemesiyle yumurta sayısının ve kalitesinin azalması olabilmekte ve ülkemizde de nadir olmayan giderek evlilik yaşının ve çocuk sahibi olma yaşının ötelenmesi olduğu için bu olgularda doğurganlığın korunması açısından yumurta dondurabiliyoruz. Yumurta dondurma için tabii düşük over rezervi varsa veya hali hazırda düşük over rezervi olmasa bile düşük over rezervi için bir risk faktörü varsa, ailede bir erken menopoz öyküsü varsa, annede, kız kardeşte 40'lı yaşlarda bir menopoz öyküsü varsa veya çikolata kistleri varsa veya bir kemoterapi kullanımı varsa veya bir yumurtalıklarla ilgili bir cerrahi geçirecekse, çünkü her cerrahi en yetkin ellerde bile rezervi azaltabiliyor gibi durumlarda 3 imzalı bir uzman raporuyla belgelendiği takdirde Sağlık Bakanlığı bekar bayanlarda da yumurtalık dondurulmasına müsaade etmektedir. Teşekkürler ki, şükürler olsun ki elimizde vitrifikasyon denen çok etkin bir metot var. Yumurta ve embriyo safhasında yumurta dondurulduktan sonra çözerken bu etkin metotla %90'lar civarında biz sağ kalım elde edebiliyoruz. Ve bu sağ kalım elde ettikten sonra da yumurtanın performansı aynı taze gibi olabilmekte. Tabii çok önemli bir olan husus, kadın yaşı ilerledikçe doğurganlık fonksiyonu azalıyor ama bu azalmadan yumurta sorumlu. Rahimin iç tabakası olumsuz etkilenmiyor. O yüzden dondurulduğu zaman da dondurulduğu yaş donduğu için daha sonra kullansalar bile rahim içi de yaşlanmadığı için gayet güzel biz gebelik neticeleri elde edebilmekteyiz. Ve teorik olarak dondurulduktan sonra teorik olarak sonsuz sürede bu yumurtalar saklanabilse bile her yıl uzatma koşuluyla Sağlık Bakanlığı da 5'er yılda özel izinlerle çok daha uzun süreler yumurtaların dondurularak saklanmasına müsaade etmektedir. Sonuç olarak şunu söylemek isteyeyim ki iyi laboratuvar koşullarında dondurma metotlarıyla seçilmiş olgularda yumurta dondurmasıyla biz doğurganlık fonksiyonunu gayet iyi koruyabiliyoruz.